ki bunun doğal sonucu da ebeden cehennem yaşamıdır. Sünnetullah gereğidir ki kim kimi inkar ve reddederse yaşamı boyunca onun getirdiklerinden de perdelenir ve bu perdelilik haliyle de ahirete intikal eder. Boyut değiştirir. İşte bu gerçeği böylece vurguladıktan sonra Şimdi de gelelim Resulullah'a tabi olmak konusuna. sünnet Resulullah'a tabi olmak adına bize putperest Kureyş toplumunun adet ve örfünü uygulatmaya, bunun yanlış olduğunu söyleyince de bizi sünnet düşmanı göstermeye kalkışanlara gelince. Onlar Allah kulu ve Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın hangi özellikler ve hangi işlevle yaratılmış olduğunu fark edemedikleri sürece bu yaptıklarına devam edecek ve sonunda çok büyük bir sıkıntı, hayal ve hüsran yaşayacaklardır. Resulullah Aleyhisselam insanın varoluşundaki şerefli hilafet özelliğine dönük yaşamındaki önceliklere gerekli uyarıları yaparken içinde bulunduğu toplumun giyim, kuşam, davranış biçimleriyle uğraşmamıştır. Bunlar insana kazandırılmak istenen muhteşem halife olma vasfı özellikleri yanında çer çöp bile sayılmayacak konulardır. Özündeki Allah esmasını müşahede edip Rabbini tanımak Rabbani kuvvelerini yaşama geçirmek, sünnetullahı müşahede etmek, algılayabildiği evreninde her an sünnetullahın nasıl açığa çıktığını seyretmek gibi çeşitli işlevleri yaşamanın muhatabı olan insanın hala birbirinin giyimi, kuşamı, sakalı, bıyığı ile uğraşması ne kadar hasittir. Putperest Kureyş ahalisinin ana amaç yanı sıra hiçbir önem ve değeri olmayan örf ve adetlerine Resulullah'ın hoş görmesi, saygı göstermesini, onlara bu konularda uymasını bize Resulullah'ın sünneti diye kabul ettirmeye çalışan zihniyet kozasını delip geçerek hedefi basiretiyle göremediği sürece Allah Resulü'nün onlara yaşatmaya çalıştığı ebediyet dünyasındaki halifelik kemalatından mahrum kalarak ömürlerini boşa tüketeceklerdir. Oysa Resul Allah resulüdür. Sünneti de sünnetullah'tır. Allah resulünün ahlakı Allah ahlakıdır. Sünnet-i resul sünnet Allah'tır. Allah resulünün bağımsız kendine özgü sünneti olmaz. Olsaydı zaten Allah Rasulü olmazdı. O kendi hevasından konuşmaz. Necm suresi 3. ayetinin kapsamını çok iyi anlamak lazım. Bu ayette Kur'an lafzı geçmiyor veya heva olmayan konuşması sadece vahiy olan ayetlerle sınırlanmıyor. Siz benden daha iyi bilirsiniz dediği konu dahi anlatmak istediğinin anlaşılamaması sonucu. Onları kendi hallerine bırakmak amacıylaydı Resulullah. Çünkü onlara kendi bildiklerini anlatabilmesi mümkün değildi. Sünnetullah'ın o konudaki bilinmeyen bir işleyiş sistemini anlatması belki yanlış değerlendirmelere yol açacak. Ve neticede çok yanlış anlayışlar ortaya çıkabilecekti. Bu olay dahi Kureyşlileri, Kureyşlilerin amaç doğrultusunda çok önemli olmayan konularına Resulullah'ın müdahale etmediğinin açık göstergesidir. Buna karşılık sünnetullah'ta bir yeri ve değeri olduğu için örneğin abdest alırken suyu yüzünüze çarpmayın, sürün, sıvazlayın uyarısını yapmıştır. Ciltteki tüm hücrelere suyun nüfuz edebilmesi için. Allah bizlere Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın hangi özellikler ve hangi işlevle yaratılmış olduğunu fark edebilmeyi ve Allah Resulü'nün sünnetinin de Allah sünneti olduğunu kavrayabilmeyi nasip etsin.